Kaplumbağa. Kaplumbağa çok sert ve kemiksi bir kabuk içinde yaşayan ağır yürüyüşlü, dört ayaklı sürüngen bir hayvandır. 200 milyon yıldan beri kaplumbağaların vücut yapıları önemli hiçbir değişikliğe uğramamıştır. Halbuki kaplumbağalar dünyada soyu henüz tükenmemiş en eski hayvanlardandır. Açlığa pek dayanıklıdırlar, çok uzun ömürlüdürler. 100-150 yıl kadar yaşarlar. Günümüzde soyunu sürdürmekte olan 250'ye yakın kaplumbağa türü bulunmaktadır. Sarımsak. Sarımsak soğanlı bitki türüdür. 25-100 cm yüksekliğe kadar boy atar. Yapraklarında, saplarında ve toprak altındaki soğanında kokulu bir yağ bulunur. Sarımsak bağışıklık sistemini güçlendirir ve antibiyotik etkisi vardır. Gece bolca sarımsak tüketen kimse geceleri rahat uyur, terletici etkisi nedeniyle ateş düşürülmesine yardımcı olur. Güneş. Güneşin yıldız gelişimi bilgisayar modellemesi yöntemleri kullanılarak ana dizi üzerinde hesaplanan yaşının 4,57 milyar yıl olduğu düşünülmektedir. Orta büyüklükte bir yıldız olan Güneş, tek başına Güneş sisteminin %99,8'ini oluşturur. Samanyolu Gökadası'nda bilinen yaklaşık 200 milyar yıldızdan birisi olan Güneş'in kütlesi sıcak gazlardan oluşur. Çevresine ısı ve ışık şeklinde radyasyon yayar, Güneş'in içi doğrudan gözlemlenemez. Fil. Fil hortumlular takımında yer alan, karada yaşayan en büyük hayvandır. Afrika fillerinin boyları 3 ila 4 metre arasında, ağırlıkları da 4000 ila 7000 kilogram arasında değişir. Filin beyni 4,5 ila 5,5 kilogram ağırlığındadır. Dokunma filler arasında önemli bir iletişim biçimidir. Bireyler birbirlerini selamlamak için hortumlarını diğerinin hortumuna dolar ve okşar. Filler zıplayamayan tek memeli türdür. Nar. Meyveler ile insanların organları üzerinde benzerlik bulunur. Meyvelerin benzediği organa özel faydalar sağlaması ilginçtir. Nar çekirdekleri kan hücrelerine benzerlik gösterir. Nar, kalp sağlığı için önemli bir antioksidandır. Nardaki tanen maddesinin kalp krizi riskini düşürdüğünü ortaya koyan bilimsel çalışmalar yapılmaktadır.